Herkese merhabalar. Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada mobil iletişim araçlarını gündemimize alıyoruz. Dünyanın en büyük cep telefonu koleksiyonu MOBİSAD IMEX fuarında sergilendi. Haberimizi hep birlikte izleyelim.
Cep telefonu teknik servis sahibi ve teknisyen Ekrem Karagüdekoğlu ilginç bir koleksiyona sahip. Geçmişten günümüze satamadığı telefonları koleksiyon haline getirdi. Yıllardır biriktirdiği 2779 telefondan oluşan koleksiyonuyla 2021 yılında Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Karagüdekoğlu şimdi de 3414 telefonla rekorunu tazeledi. Koleksiyoner 3414 telefondan oluşan dünyanın en büyük cep telefonu koleksiyonunu MOBİSAD IMEX fuarında sergiledi. MOBİSAD IMEX fuarı boyunca sergilenen koleksiyon ilk günden itibaren yoğun ilgi gördü. Koleksiyondaki en eski telefonsa 1985 yılına ait. Sergilenen telefonlar arasında ünlülerin kullandığı telefonlar da bulunuyor. Acun Ilıcalı'nın 3200 dolarlık eski şahsi telefonunun yanı sıra Aziz Yıldırım'ın kullandığı ama şahsi olmayan Fenerbahçe için üretilmiş telefonda sergide yerini alıyor. Karagüdekoğlu'nun en büyük hayali ise ürünlerini sergileyebileceği bir müze kurmak.
Benzin istasyonunda cep telefonu kullanmak patlamaya neden olabilir mi? Bu sorunun cevabını haberimizde izleyelim.
Bir otomobiliniz varsa ve sık sık benzin istasyonlarına gidiyorsanız belirli noktalarda mutlaka uyarı levhalarıyla karşılaşmışsınızdır. İstasyonlarda sigara içmenin yasaklanmasının yanı sıra sıklıkla cep telefonunuzu kapalı tutmanızı tavsiye eden uyarılar var. Peki cep telefonları gerçekten yangın çıkarma potansiyeline sahip mi? Benzin istasyonlarında statik elektrik kaynaklı yangın çıkması mümkündür. Ama bunun cep telefonlarından kaynaklandığını söylemek için bir kanıt yok. Petrol Ekipmanları Enstitüsü'ne göre 1992 ve 2006 yılları arasında statik elektrik kaynaklı 170 benzin istasyonu yangını meydana geldi. Ancak cep telefonlarının bu tür yangınlarına neden olma ihtimaline gelince her yıl dünya çapında 10 milyarlarca yakıt ikmali yapılmasına rağmen kaydedilen herhangi bir olay yok.
Her gün, her saat, her dakika teknolojik gelişmelere şahit oluyoruz. Bu baş döndürücü gelişmeleri yakalamak için ekibimizin hazırladığı klibi hep birlikte izleyelim.
Gimbal nedir? Gimbal, kelime anlamı olarak dengeleme halkası anlamına geliyor. Eskiden yüzüklerin üstünde dönen bir mekanizmaya da gimbal denirdi. Filmlerde izlediğimiz yüzüğü çevirip içinden zehir çıktığını gördüğümüz yüzüklerin genel adıydı. Günümüzde ise üzerlerine yerleştirilen mobil cihazları 2 ya da 3 adet motor yardımıyla titreşimi engelleme ya da yok etmeyi hedefleyen aygıtlardır. Neler yapabilir? Kullandığınız mobil cihaza uygun bir gimbal'la koşarken video kaydedebilir, birçok aksiyon sahnesini kesintisiz ve sanki özel bir eksendeymiş gibi çekebilirsiniz. Video anlamında büyük kolaylık sağlayan gimbal çözümleri, video anlamında büyük kolaylık sağlayan gimbal hafifliği ile birlikte çok daha ağır olan Steadicam cihazlarının yaptığı işi neredeyse benzer kalitede yapabilir. Bazı markaların üzerinde standart olarak kamerası bulunan ve genelde tek elle taşınan gimbal modelleri de vardır. Bu cihazlar ek bir kamera ihtiyacını da ortadan kaldırdıkları için tercih sebebi olabilir. Kimler sahibi olmalı? Videoyla belli bir profesyonellik çizgisinde uğraşan ve hareketli çekimler yapan herkes gimbal sahibi olmalıdır. Zira videoda hareketin yumuşaklığı önemlidir. Bu yumuşaklığı sağlamanın daha kolay bir yoluysa yoktur. Bu sebeple hareketli sahneler çekenlerin gimbal tarzı ürünler kullanması gerekir. Zira mobil cihazlarla yapılan hareketli çekimlerde hassasiyet sağlamakta güçlük yaşandığı için görüntü kalitesinin netliği etkilenir. Amatör kullanım içinse istenilen her çekim için farklı özellikleri mevcut. Katlanabilme özelliği sayesinde taşıma kolaylığı sağlar. Amatör kullanıcıların fotoğraf ve video çekme alışkanlığını değiştirebilecek, kullanımına alıştıktan sonra seyahatlerde cep telefonuyla iyi bir ikili oluşturacaktır. IMEI numarası nedir? 15 haneden oluşan uluslararası cep telefonu kimliğidir. Her telefonun IMEI numarası farklıdır.
E-mail numarası. Bilmiyorum.
Telefon numara.
Telefonun yani kaybolduğu bulmak için ya işe yarayan bir numara.
Posta e-mail değil mi?
E-mail numarası telefona ait olan bilgilerin numarası. Yurt dışı mı, kaçak mı olduğunu belirten.
Micro SD kart nedir? Mobil cihazlarda harici olarak bilgi depolanmasına olanak sağlayan elektronik hafıza aygıtlarıdır.
Bilmiyorum.
Resim veya videoları kaydetme ettiğimiz bir telefona takılan bir alet.
Bunu bilmiyorum.
Hafıza kartı.
Telefonlarda veya fotoğraf makinelerinde kullandığımız hafıza kartı küçük, onlara uyumlu.
SAR değeri nedir? Mobil cihazların yaydığı radyasyon miktarını ifade eden değerdir.
Onu da bilmiyorum.
Onu bilmiyorum.
Onu da bilmiyorum.
Onu da bilmiyorum.
Cep telefonlarının verdiği radyasyon değeri.
Mobil uygulama nedir? Cep telefonu ve tabletlerde uygun işletim sistemine göre programlanmış, belli bir amaca hizmet eden yazılımdır.
Onu da bilmiyorum.
Telefon indirdiğimiz uygulamalar.
Mobil uygulama hani bir yerden bir yere mobil <laughs> uygulamayı da tam olarak tarif edemiyorum ama biliyorum yani.
Telefondaki uygulama.
Mobil uygulama telefonlarımızda kullandığımız programlar, uygulamalar.
İskoç mucit Alexander Graham Bell telefonu icat ederek iletişim teknolojilerinin önünü açtı. İletişim teknolojileri ise cep telefonunun icadıyla tabir yerindeyse altın çağına ulaştı. Günümüzde neredeyse tamamı ekran olan cep telefonlarının geçmişine bir göz atalım. 1973 Martin Cooper 1 kilodan daha ağır olan cep telefonunu icat etti. 1983 800 gram ağırlığındaki cep telefonu yaklaşık 4000 dolardan Amerika'da satışa çıktığında dünyanın en hafif cep telefonu olarak tanıtıldı. 1992 Nokia piyasaya girdi ve boyut, ağırlık ve anteni çok küçülen 1011 modelini piyasaya sürdü. Telefonlara kısa mesaj özelliği eklendi. 1993 Batarya sorununa çözüm bulmak isteyen bir firma çanta cep telefonu üretti. Kullanıcılar çok büyük batarya boyutuna sahip bu telefonu sırtlarında taşıdı. 1994 Türkiye'de ilk cep telefonu görüşmesi yapıldı. Aynı yıl ilk dokunmatik ekranlı telefon üretildi. 1995 İlk kez siyah renk harici bir cep telefonu piyasaya çıktı. 1996 İlk kızaklı ve katlanabilen modellerle özelleştirilebilir melodi özelliği sunan cep telefonları kullanıcıların beğenisine sunuldu. 1997 3 ve 7 tuşunu yıpratan bir dönemin meşhur yılan oyunuyla tanıştık. 1998 İlk renkli ekrana sahip cep telefonu duyuruldu. 1999 İlk kez cep telefonuyla internette gezindik. MP3 müzik formatı cep telefonlarına girdi. GPS özellikli telefon üretildi. Telefon emojileri ilk kez tanıtıldı. 2000 Bilgisayar klavyesine sahip cep telefonuyla kamera özelliği olan telefon üretildi. 2001 Bluetooth teknolojisine sahip cep telefonuyla tanıştık. 2005 Cep telefonuna ön kamera yerleştirildi. 2007 Apple'ın ürettiği tuşsuz ve dokunmatik özellikli ilk telefon iPhone'la yeni bir devir başladı.
2008 İlk Android işletim sistemine sahip cep telefonu piyasaya çıktı. 2009 Türkiye 3G teknolojisine geçti. WhatsApp hayatımıza girdi. 2011 Cep telefonlarında sesli asistan ve parmak izi hayatımıza girdi. 2015 Kalp hareketlerini takip edebilen sensör cep telefonu içine yerleştirildi. 2016 Türkiye 4.5G ile tanıştı. 4K çekim yapabilen cep telefonu üretildi. İlk çıktığında 1 kilonun üzerindeydi, günümüzde 18 gram olanını satın alabilirsiniz. İnsanların ayrılmaz bir parçası olan cep telefonlarının gelecekte neler sunacağı, nasıl şekilleneceğini hep beraber göreceğiz.
Haberlerimizi izledik. Daha fazlasını MOBİSAD Başkanı Mustafa Kemal Turnacı ile konuşacağız. Teknolog devam ediyor. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar. Bugün sizlerle mobil iletişim araçlarını konuşacağız. Belki hayatımızın en önemli noktalarından birisini konuşacağız. Hemen başlamak istiyorum. Öncelikle mobil iletişim araçlarının tarihçesini konuşalım istiyorum. Özellikle mobil iletişim araçları dendiği zaman ilk akla gelen cep telefonu. Ne zaman çıktı bu cep telefonu? Tarihçesinden biraz bahseder misiniz?
Evet, aslında mobil iletişim araçları günümüzde hayatın tamamen merkezine konumlanmış durumda günümüz koşullarında. Mobil iletişim araçlarının amiral gemisi de cep telefonu olarak karşımıza çıkıyor.
Cep telefonu.
Cep telefonu 1973 yılında Martin Cooper tarafından, Amerikalı bir mühendis tarafından keşfediliyor.
50 yıllık bir geçmiş var.
Evet, kesinlikle. İlk cep telefonunu incelediğimizde aslında nereden nereye diye tabir ettiğimiz bir alanla karşılaşıyoruz. İşte 23 santim boyutunda, 1 kilo 100 gram ağırlığında, yalnızca 20 ila 35 dakika arasında görüşülebilen, konuşulabilen, şarjı da 10 saatte anca dolabilen bir teknolojiyle aslında başlıyoruz.
Herhalde günümüzde olsa kullanılmazdı bu telefon.
Tabii ki aslında günümüzdeki bunları bahsetmemin sebebi nereden nereye evrildiğinin, teknolojinin de bu bakış açısıyla nereden nereye gidebileceğini de öngörmek açısından önemli aslında bir bakış açısı, geçmişe dönüp bakmak.
Kesinlikle. Peki 50 yıllık bir geçmişi var. Türkiye'ye ne zaman geldi ilk telefon?
Türkiye'ye aslında baktığınızda sektöre girmesi 90'lı yıllarda, 92 yılından 94 yılında tamamen başlıyor sektör faaliyetlerine. Ama ülkemizde çok ciddi bir adaptasyon söz konusu. Artık mobil iletişim araçları günümüzde dijitalleşmenin özünü barındıran, dijitalleşmeyi toplumla buluşturan ürünler.
Bel kemiği belki de.
Kesinlikle Birçok araştırma tarafından kabullenilen bir nokta var. Bir toplumun gelişmesindeki en önemli etken günümüzde dijitalleşme olarak görülüyor. Toplumun dijitalleşmesinin de en önemli etkeni artık cep telefonlarımız, mobil iletişim araçlarımız olarak karşımıza çıkıyor.
İnternet de zaten beraber katalizör görevi görüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Tablet de aslında mobil iletişim araçları. Sadece cep telefonu değil.
Kesinlikle. Sadece cep telefonu, evet, amiral gemimiz artık aslında cep telefonunun artık ismini konumlandırmamız gerektiğini düşünüyoruz. Artık cep telefonlarımız hayat kumandamız vazifesi görüyor.
Çok güzel bir tabir.
Hayatın her alanında ihtiyacımız olan, hayatımızı kolaylaştıran, sektörlere kılavuzluk hizmeti veren birçok alanda gerek vatandaş nezdinde gerek kurumlar nezdinde hayatı kolaylaştıran ve verimliliği arttıran ürünler.
Hayat belki de hızlandıran diyelim. Yani alışveriş yapıyorsunuz, banka işlemleri yapıyorsunuz, televizyon seyredebiliyorsunuz artık telefondan.
Kesinlikle yani tabii yani ulaşımdan, finanstan, artık sağlıktan neredeyse bütün sektörleri içinde barındıran, aynı zamanda da vatandaşların bu alanlardaki hayatını kolaylaştıran kesinlikle.
Hayatımızın her yerinde. Vazgeçilmezi.
Biz artık aslında ürünümüzü Martin Cooper zamanında sesli iletişimle bu serüvene başlamış, iletişimi, haberleşmeyi sağlamak için, daha efektif ve daha kolay sağlamak için hayatımıza giren bu ürünler çok ciddi bir manada evrilerek teknolojinin gelişmesiyle aslında hayat kumandası noktasına gelmiş. Yani ürünümüz artık sesli iletişimden ziyade hayatın tüm alanlarında merkezine konumlanmış. Haliyle de biz daha çok ürünümüzü cep telefonundan ziyade hayat kumandası olarak adlandırıyoruz.
Peki bu hayat kumandasının sektörel büyüklüğü nedir? Yani ekonomik hacmini konuşalım. Bir de istihdamını konuşalım.
Evet, ülkemizde 10 milyar doların üzerinde telekomünikasyon sektörünün bir etkisi söz konusu.
10 milyar. Çok büyük bir rakam.
Bunu cep telefonu ve buna bağlı mobil iletişim araçları değerlendirdiğimizde yılları değişen 6 milyar dolar civarında yine bir büyüklük söz konusu. Ama cep telefonuna da bağlı mobil iletişim araçları sektörünün cep telefonuna bağlı gelirlerine bakacak olursak günümüzde 2023'te 1 trilyon dolara giden bir gelir söz konusu.
Muazzam bir rakam.
Artık günümüzde bu alana çok dikkat etmemiz gerektiğini bize gösteriyor aslında bu rakamlar. Stratejik öneme sahip olduğunun göstergesi yine bu rakamlar. Artık bir mobil uygulamayla anında dünyada trend olup ülkemizde çok ciddi bir ihraç kalemine gidebilmemiz söz konusu.
Şimdi aklıma geldi. Türkiye'nin biliyorsunuz ilk 10 ekonomiye girme hedefi var. O zaman mobil iletişim araçları çok önemli bir etken burada.
Kesinlikle sadece ülkemiz açısından değil, yani dünyada artık kabullenilmiş bir alan telekomünikasyon sektörü ve mobil iletişim sektörü Önemli, stratejik öneme sahip. Yani ekonomilerin büyümesinde, gelişmesinde, gelecek nesillerin hatta mesleklerinde kaçınılmaz bir unsur telekomünikasyon sektörü.
Kesinlikle. Peki istihdam ne kadarlık istihdam var Türkiye'de?
Türkiye'de direkt 170 bin istihdamımız var. Dolaylı 800 bin istihdamımız var.
Çok ciddi bir rakam. Belki de benim gibi izleyicilerimiz de ilk defa duyuyordur bu rakamları.
Evet, aslına bakarsanız yani sektörümüzü biraz daha detaylı incelememiz lazım. Yani sektörümüzü incelediğimizde daha çok 25 yıl gibi ülkemizde faaliyet gösteren bir sektör. Ülkemizde sektörlerin sektör olarak kabul edilmesi ortalama 40 yıllık bir maziye ulaşmasıyla kabul görüyor. Bizim sektörümüz çok hızlı gelişen bir sektör, dinamik bir sektör. O yüzden belki kendini çok fazla ifade edememiş olabilir sektör. Gerekli noktalarda da bu algıyı sahaya kabullendirememiş olabilir ama bu sektörü çok doğru anlatmamız lazım.
Kesinlikle.
Günümüzde hayatın biraz önce söylediğimiz gibi vazgeçilmesi, hayatı kolaylaştıran bütün unsurları içinde barındıran, ekonomiye ciddi katkıları olan bir toplumun dijitalleşmesinde ve gelişiminde refaha kavuşmasında en önemli etkenlerin altyapısını tamamen oluşturan bir sektörden bahsediyoruz.
Hayat kumandası. Kesinlikle.
Ülkemiz olarak biz de gerçekten bu sektörü çok doğru anlamalıyız. Gerekli teşvik mekanizmalarını oluşturarak özellikle genç nüfusumuzun da teknolojiye merakıyla avantajını sağlayarak sektörel gelişimi hep birlikte desteklemeliyiz.
Türkiye'de 0-21 yaş arası toplam 27 milyonluk bir kitle var. Bu kitle tabii büyüyor artık ve telefon kullanma ihtiyacı daha fazla gelişecek. Ve sadece bizdeki yeni nesil gençler 27 milyon dedik. 143 ülkenin bireysel nüfusundan daha fazla. Ben eminim ki gençlerin de teknolojiye ilgisiyle beraber bu sektör Türkiye'de çok daha büyüyecek.
Kesinlikle altını çizerek söylüyoruz. Özellikle gençlerimizin ama toplumun teknolojiye ulaşımını kolaylaştırmamız gerekiyor. Özellikle de hayatın merkezine konumlanmış mobil iletişim araçlarına ulaşımını kolaylaştırmamızın dolaylı birçok katkısını yaşayacağız.
Kesinlikle. Şimdi ülkemizde önemli teknolojik gelişmeler var. Haberlerimizi hep beraber seyredelim. Sonra sohbetimize devam edelim.
Mobil İletişim Araçları ve Bilgi Teknolojileri İş İnsanları Derneği ve Marmara Fuarcılık İşbirliği ile ilk kez düzenlenen MOBİSAD İMEX Fuarı ve Konferansı 75 yerli ve yabancı firmanın katılımıyla 14-17 Eylül tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleşti. Mobil telekomünikasyon ve bilgi teknolojileri sektörlerinin en büyük buluşması olarak öne çıkan fuarda, mobil entegre yaşam ana temasıyla birbirinden inovatif ürün ve hizmetler sergilendi. Fuar 4 gün sonunda 2000'den fazla yabancı olmak üzere toplamda 18.000'in üzerinde ziyaretçi ağırladı. Fuarda yapay zeka, bilişim, yazılım, iletişim, tüketici elektroniği, oyun ve yeni teknoloji ürün ve hizmetleri de sergilenirken, Mobil entegre yaşam teması altında uçtan uca global bir perspektifte sektöre ilişkin konular ele alındı. Klonlama yapılan cep telefonları kapanacak. Mobil İletişim Araçları ve Bilgi Teknolojileri İş İnsanları Derneği Başkanı Mustafa Kemal Turnacı, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından hazırlanan ve resmi gazetede yayımlanan elektronik kimlik bilgisine haiz cihazların kayıt altına alınmasına dair tebliğde değişiklik yapılmasına ilişkin tebliğ ile e-mail numaralarının kayıtlarına ilişkin düzenleme yapıldığını söyledi. Bu değişikliğin devlet, sektör ve vatandaş açısından değerlendirilmesi gerektiğini ifade eden Turnacı, düzenlemeyle devletin kayıt dışılığı önleyerek vergi kaybının önüne geçmeyi amaçladığını bildirdi. Turnacı bu adımla piyasada kayıtsız telefonların ticaretinin önüne geçileceğini dile getirdi. Türkiye'de 3 milyondan fazla klonlanmış cihaz bulunduğu tahmin ediliyor. Resmi gazetede yayımlanan yönetmelikle sinyal alınamayan cep telefonlarının kapatılması için süre 7 yıldan 1 yıla düşürüldü. 1 Ocak 2024'ten itibaren 1 yıl kesintisiz sinyal alınamayan telefonların e-mail kaydı silinecek. Sinyal alınamadığı için kapatılan bir cihazın tekrar kayıtlı hale getirilmesine ilişkin başvuru, cihazın son kullanıcısı tarafından e-Devlet üzerinden yapılabilecek.
Mustafa Bey, haberlerimizi büyük bir ilgiyle izledik. En çok dikkatimizi çeken bir yıl kullanılmayan telefonlar kapatılacak. Ne diyorsunuz bu duruma?
Aslında biz onu şöyle ifade ediyoruz. Kapatılacak olarak değil de koruma altına alınacak olarak ifade ediyoruz. Çünkü günümüzde klonlama artık ciddi bir boyutlara ulaştı. Burada birçok vatandaşımızın farklı birçok mağduriyetlerini gözlemliyoruz, karşı karşıya kalıyoruz. Vatandaşların başta güvenlik mağduriyetleri, güvenlik zafiyetleri söz konusu. Sonrasında mülkiyetleri kendisinde olan cep telefonlarının kopyalandığı için, bu seri numaralarının kopyalanma suretiyle tabiri caizse çalındığı için kendi cihazlarını kullanamamaları gibi ciddi mağduriyetler söz konusu. Bunun sebeplerini araştırdığımızda bunun sebepleri tabii ki arz talep dengesinden kaynaklanıyor. Yurt dışındaki fiyatlar daha uygun seviyede oluştuğundan dolayı ülkemizde farklı yollara maalesef sevk ediliyor.
Siz bu kararı destekliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biz vatandaşların bu alandaki mağduriyetlerin engellenmesine yönelik atılan adımlar olması nedeniyle vatandaşa faydası olacağı için, yine devletin vergi kayıplarının giderileceği açısından kayıt dışını engelleyecek bir adım olduğu için sektörde de yatırım sağlayan, istihdam yaratan, istihdam oluşturan ve legal kanalı destekleyeceği için de biz de bu kararı olumlu karşılıyoruz.
Benim de evde bir yıldır kullanmadığım telefon var. Peki ne yapmalıyım eve gittiğim zaman?
Aslında vatandaşlarımız burada çok yanlış yorumlanıyor maalesef.
Evet.
Zaten günümüzde 7 sene sinyal almayan cihazlar aktif IMEI havuzundan çıkartılıyor. Şimdi bu bir yıla indiriliyor. Bu bir yıla indirilmesinden dolayı Yedekte tuttuğumuz cihazların kopyalanması, seri numaralarının çalınması bir nebze de olsa yani büyük bir oranda engellenilmiş olacak dolayısıyla. Vatandaşlarımızın aslında burada yapması gereken noktalar daha çok cihazlarını sinyal aldırma alışkanlığı sağlanmalı.
Hat mı takması lazım?
Evet, yılda bir defa bir sim kartını taktırdığınızda sinyal aldığında zaten blokaya alınma olayı, aktif IMEI havuzundan çıkarma olayı ortadan kalkacak. Aynı zamanda da cihazınızın kopyalanmasını engelleyecek ve cihazınız kopyalandıysa dahi bunu fark edeceksiniz bu alışkanlığınız sayesinde gerekli müdahaleyi yapacaksınız.
Şimdi bizi izleyenler koştur koştur gidip kullanmadıkları telefon hat takacaklardır.
Ben öneriyorum. Aslında şöyle baktığımızda buradaki özellikle klonlanmış cihaz kullanmakta, satmakta bir suçtur. Vatandaşlarımız klonlanmış cihaz temin etmekteler. Bu cihazları da yine incelediğimizde ortalama 4 ila 6 ayda bir kapandığını görüyoruz. Ama tekrar bir başka bir seri numara kopyalayarak yine çalıştırıyorlar. Ama bir yıla indirdiğinizde klonlanmış cihazların ortalama kapanma süresi ortalama 3 ila 5 gün olacak.
Evet.
Haliyle 5 günde kapanan bir cihazı kimse talep etmeyecek.
Etmez.
Talep etmediği için de arz talep dengesinden klonlamanın hayatımızdan çıkacağını düşünüyoruz.
Bence de çok mantıklı bir karar olmuş.
Ama burada amacımız destekleme, yani kanunun da amacı aslında vatandaşı korumak.
Vatandaşı korumak. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz aylarda açıkladığı gençlere yönelik bir müjdesi oldu. Bu belki de sektörü büyütecek. Ne dersiniz?
Kesinlikle bu aslında direkt MOBİSAD'ın bir talebiydi. Direkt bizim bir projemizdi. Karşılık görmesi de bizi memnun etti. Tabii ki biraz önce de sohbet ettiğimiz gibi teknolojiye kolay ulaşmak ülkemiz açısından çok önemli. Hele hele teknolojiyi dijital çağda en efektif kullanacak gençlerimizi bu ürünleri kolay ulaştırmak, ulaşımının kolaylaştırılması ülkemizde dolaylı birçok katma değer sağlaması açısından da çok önemli buluyoruz. Tabii ki gönül ister bu başlangıcı olsun. Buna benzer indirimler ve teşvikler, ulaşımın kolaylaşması farklı kitlelere de yönlensin.
Daha da artsın.
Ama bu manadaki ulaşımı kolaylaştıracak, teknoloji ulaşımı kolaylaştıracak her adımı destekliyoruz ve teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza da bu manada şükranlarımızı sunuyoruz. Bu alanların desteklenmesi, gelişmesi ülke ekonomimiz için de, ülke gelişimimiz için de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi cep telefonlarını halkımıza sorduk. Bakalım halkımız neler söylemiş. Onları seyredelim. Sonra sohbetimize devam edelim.
Memnuniyetle.
Telefon veya televizyon günlük hayatımızda önemli rol oynuyor. Bilgilenmek için olsun veya bilemediğimiz bir soru için olsun telefon veya televizyondan hemen bir bilgi alabiliyoruz veya öğrenebiliyoruz.
Telefon, tablet, bilgisayar, bunun gibi teknolojik aletler.
Telefon, televizyon, tablet gibi birçok teknolojik araçlar kullanılıyor.
Öncelikle ben telefondan önce dizüstü ya da masaüstü bilgisayarları tercih ederim. Çünkü ben online olarak eğitim aldığım için, üniversiteye hazırlandığım için eğitim için daha çok ihtiyaç duyuyorum dizüstü ya da masaüstü bilgisayarlara.
Cep telefonu ve tablet. Telefon ve bilgisayar çünkü telefon iletişim kurmak için daha yardımcı oluyor bize. Bilgisayarda eğitimim için kullanıyorum.
Evet, iletişim ve haberleşmeyi sağlıyoruz.
Evet, anlamını bilmediğim sözcükler, derslerle ilgili anlamını bilmediğim şeylere internet üzerinden ulaşıyorum.
Evet, kolaylaştırıyor çünkü ulaşamadığımız birçok bilgiyi teknolojik araçlar üzerinden, yani cep telefonumuzdan ulaşabiliyoruz.
Kolaylaştırıyor, özellikle eğitim için ya da bilgi için ya da oyun için. Ben oyun oynamayı da seviyorum.
Evet, kolaylaştırıyor. Bilmediğimiz, öğrenmemiz gereken kelimeleri telefon üzerinden daha kolay bir şekilde öğrenebiliyoruz. Evet, kolaylaştırıyor çünkü bilmediğimiz bilgilere cep telefonundan ulaşabiliyoruz.
Cep telefonsuz bir gün geçirmek.
Akşama kadar yemek yememek.
Tercihim cep telefonsuz bir gün geçirmek çünkü yemek yemeyi seviyorum.
Cep telefonsuz bir gün geçirmeyi tercih ederim çünkü ben yemek yemeyi çok seviyorum.
Cep telefonsuz bir gün geçirmek çünkü yemek yemeyi seviyorum. Cep telefonsuz bir gün geçirmek.
Mustafa Bey, röportajlarımızı büyük bir ilgiyle izledik. Cep telefonsuz bir gün geçirmek mi, akşama kadar yemek yememek mi? Ben size sorayım.
Aslında arkadaşlarımız cep telefonsuz bir gün geçirmek diyor ama bizdeki veriler bugüne kadar pazar araştırması yapan firmaların verileri bunun tam aksini söylüyor. Genelde insanlarımız yemek yememeyi tercih ediyor ama cep telefonsuz bir günü geçiremiyor. Çünkü artık hayatın merkezinde olan noktasında hayatın kilitlendiğini ifade ediyorlar.
Ben de o taraftayım.
Aslında ülkemizde akıllı cihaz kullanma oranına baktığınızda dünyada %86'larda akıllı cihaz kullanma oranı ülkemizde %95 seviyelerinde.
%95.
Bu da bizim aslında bu röportajları bizim verilerimizi destekliyor.
Hayat kumandası yemeğe yendi diyebiliriz yani.
Bence de. Bu da bizim dijital toplum olma yolunda aslında nüfusumuzun ne kadar nedenle adapte olabildiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Son bir dakikamız, MOBİSAD Başkanısınız. Sektörün en büyük çatısısınız. Neler yapıyorsunuz? Özellikle fuarda 18.000 katılımcı ziyaret etmiş. Biraz bahseder misiniz?
Evet, yerli ve yabancı katılımcıların yoğun ilgisiyle gerçekleşen bir fuarımız oldu. Bizi mutlu etti. Umuyoruz ki yakın coğrafyamız başta olmak üzere ilgi çekecek birçok dünya markasının ülkemizden lansmanının yapıldığı, yerli markaların daha çok kendini gösterebileceği, gelişerek bu fuarın devam edeceğini düşünüyoruz ve umut ediyoruz. Çalışmalarımız da bu yönde. MOBİSAD olarak da sektörle kamu arasında Köprü vazifesi oluşturarak sektöre katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bunun yanında da vatandaşlarımızın özellikle çıkarlarını gözeterek kamuoyuna faydalı projeler gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Böylesine önemli bir sektörde de vatandaş, kamu ve sektörü birleştirmeye gayret gösteriyoruz.
Emeklerinize sağlık. Mobil iletişim sektörü raporunuz da var. Buradan şöyle gösterelim. Bunu da daha sonraki yayınlarda hep beraber konuşuruz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür.
Bugün Teknolog'da MOBİSAD Başkanı Mustafa Kemal Turnacı konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.